Özgür Özel tarafından karşılanıyor. Evet, 18 yıl aranın ardından 18 yıl aranın ardından bu ziyaret gerçekleşiyor. Gerçekten önemli. CHP Genel Başkanı Özgür Özel makam arabasında karşıladı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı. Uzun süredir temaslar, protokol temasları devam ediyordu. Şu an itibariyle de Özgür Özel Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşıladıktan sonra bir şey gösterdi galiba. Ve az önceki hazırlıklar da tamamlanmıştı. CHP'nin önündeki bayrak direğinde CHP bayrağı flaması indirilmişti. Onun yerine Cumhurbaşkanlığı forsunun olduğu Türk bayrağı direğe dikilmişti, asılmıştı. Şu anda da iki lider kameralara el sıkışarak poz veriyorlar. Yani tarihi bir an, neden tarihi bir an olarak nitelendiriyoruz? Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 18 yıl aranın ardından